Selamlar, ben Yiğit. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Ee, bugün arkadaşlar bugün klasik mücadele tamamlayacağız. Yavaştan bir seri yapalım. Yani tamamlayacağız yani. Ki ama bugün çok orijinal bir içerikle geldim. Ee, ChatGPT'ye söyleyeceğiz sekiz tane kart ve hangi kartlar gelecek, yani onlarla oynayacağız. Hadi soralım. Arkadaşlar, ChatGPT bize vermiş Pekka, Madenci, Yavru Ejderha, Elektro Büyücü, Mega Minyon, Alev Topu, Goblin Çetesi, Kasırga. Bakalım nasıl olmuş. Destede iki evrim yok. Yani yapacak bir şey yok. Ama destemizin içeriği e, yani e, ChatGPT'den seçip onlarla oynayıp sadece bir tane kartı değiştireceğiz. Yani bu kartı da e, değiştirmek istediğim kart büyük ihtimal şey olurdu. Evrim almamıza da gerek yok. Ama benim bir düşüncem, yani nedense şu an evrim almayıp da şey alasım geldi böyle. Goblinstein. Aynen. Desteği böyle yapasım geldi. Neyse, hadi maçımıza geçelim. Donk diye bir rakip geldi arkadaşlar. Bol şans diyelim. Korumalar attı. Mega minyon atalım. Oyunumuzun sesini açalım. Şöyle Pekka aslında yer onu. Korumaya vurmasa güzel olur. Tamam, güzel. Okey ya. Pekka'yı beraber gitsin. Goblinstein. İşte bu. Pekka ona tek atar. Bravo. Pekka onu şimdi yer. Ama bildiğimiz kadarıyla Goblinstein zaten hasar... Ya aynı anda vurmaları gerekiyordu. Neyse, madenci atalım, iksiri güzel yedik. Hayalet attı. İyi oynadı. Neyse, sağdan bir çete basalım. Ana kule açacağım bu arada. Güzel, ana kuleyi açtık. Ona elektro büyücü atacağım uzandan. Sağlamından. Şu an maç eşleşmeye bakıyorum da rakip midir ben midir tam çözemedim ama rakip sanki bir tık daha önde gibi hissettim. Oo, Pekka şimdi onu yer. İnşallah yavaş kalmamıştır. Eşleşme sanki bizde gibi de geldi. Pekka yavaş kaldı değil mi? Oo, kalmadı. Çok güzel oldu bu. Evet. Güzel oynadı. Tam saldıramıyor Goblinstein, öyle yap bunu. Bravo. Neyse, biz Pekka'mıza hala destek verebiliriz. Mega minyon atalım. Korumalar atacak. Yıldırım bastı. Hemen soldan madenci. Çete atalım bir de ya.
Biraz yem olduğu gibi geldi ama. Mesela ben çete basırsam adam barbar varili atmazdı. Bazen kart atmak atmamaktan daha güzeldir arkadaşlar. Evet. Oo, bu arada bayağı yakın gidiyormuşuz ha. Onu daha yeni fark ettim. İyi de atmadım ha. Alev atalım bari. Kaçırdık deme, yanlış attım galiba. Bu bizim son hatamız olsun bari arkadaşlar. Goblinstein'e geliyor. O cellat çok sıkıntı ya. Cellatı sıkıntı rakibin. Yıldırımı da var ya bir de. Rakip o çok güçlü destek kullanıyor. Yakalanmış olabiliriz. Vermeyelim maçı buradan be. Pekka yetiş. Tamam, bence bu boşa bir iksir attı. Güzel oldu. At. Korumalarla koruma ya. Yapma şunu bize ya. Madenci atalım, yapacak bir şey yok. Rakibi yıldırım falan da atıyor yapacak. Yani hiçbir şey yok yapacak. Dur bir saniye. Çok güzel. Ama cellat tabi çalıştıracak. Galiba kulede kaynadı cellata. Yani yıldırım döndürse yetiyor zaten. Pekka atalım. İnşallah tam ben Pekka attığımda da bassaydı iyi olur. Yani eşleşmeye yeneceğiz gibi durmuyor ya. Kaybedeceğiz gibi duruyor. Kaybettik galiba. Güzel çektik. Yani. Yıldırım atsa alamıyor ama ha. Şöyle bir Goblinstein. Arkasını P K ile dolduracağım. Yıldırım basacak, ben de biliyorum. Çıkabileceğimiz son güçlü hatamız bu olabilir. Ama adamın yıldırım döndürmemesi gerekiyor. Koç bins'i engelleyelim lütfen. Gerçekten bence güzel iksir kaybetti. Alev. Kasırga daha hızlı olsunlar. Yıl ve yıldırım eline döndü. Şu an elinde yıldırım var. Pekka kuleye gitmesi lazım. Hadi lan. İşte bu be. Çok güzel be. Gerçekten güzel eşleşme aldık. Hadi bir sonraki destemize geçelim. Arkadaşlar Pekka, Domuz Binicisi, Bebek Yavru Ejderha, Büyücü, Mega Minyon, Goblin, Yıldırım, Kasırga. Neyse ben bunları hemen koyayım. Şu anlık belli bir kartlar aklıma geldi. Mesela domuz binicisi alakasız. Destesi ama hafif olması, yani Goblin alasım da var, iskelet alasım da var. Bina alasım var en, en çok. Deste öyle ama yapacak bir şey yok. Yani akla gelebilecek ilk şey deste hafiflesin diye. Yani iskelet alalım ya. En doğrusu. Ama yapacak bir şey yok. İskelet aldık bakalım. Hadi maça geçelim.
David diye biri geldi. Pire yapma şunu ya. Logbait gelmedi değil mi ya? Geldiyse battık. Küçük büyüğümüz sadece kasırga. Fıçı atalım. Eyvah eyvah. Yapılmasını hiç istemediğim şeylerden biri. Büyücü evrim döner yani. Çok hasar yedik baksanıza. Ben bu desteğiyle bu Logbait nasıl yiyeceğim? Logbait bize anti. Logbait bize anti. Bir de böyle bir destek karşı. Mega minyon atayım erken kes. Yani. Bir de yavru ejder. Kötü oluyor ya. Tamam, cehennem kulesini şimdi kullandı. Bir sonraki kart fıçı yani tahmin edebiliyor. Ya fıçıyı görmezden gelip aslında pek kapasacağım. Hızlı döndürmesin. Fıçı geliyor. Aynen öyle. Pekka yani bunların bir tanesini kesse bile yani kârdır. Keşke kule diğerine vursaydı. Arkasına büyücü saklayacağım şimdi. Ama T gittiğinde dur. Fıçı attıralım, tomruğu elinden çıksın. Ardından büyü- büyücü basalım. Aynen öyle. Yıldırım. Yani basamadık ki. Bassak güzel olacaktı. Bassak Pekka yaşasa var ya. Felaketti. Şu anlık artık yani adam biliyor eline kartı. Yani ya. Pekka basacağız. Hasar düşürebildiğim kadar düşürdüm. <gasps> Yapma, şaka yapıyorsun. Ah, çok kötü oldu. Adam bir de çıkarmaz biliyor musun artık? Çıkarmaz ya, erken öldürüyor baksana. Mega Minyon bari şey yapsın. Hızlı hızlı yıldırım çevireyim diyeceğim de. Rakibe eşleşmede ya. Yapabileceğim hiçbir şey yok. İyi oyundu ya. Kasırga attım da yapacak bir şey yok şimdi. Antiydi. Son bir çırpınma hamlesi yapalım. İstediğim gibi hiç yani. Adam ona bile izin vermedi.
Neyse arkadaşlar, bir sonraki destemize bakalım ya. ChatGPT bize lav tası, zehir, mini pekka, gece cadısı, kara prens, top arabası, iskelet ordusu, buz ruhu vermiş arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. İskelecileri alalım. Saçmalayalım. Saçmalamayalım daha çok. Her var ya hep tek yerinde oynuyoruz ya şu an. Sanırsam. Neyse maça geçelim. Evet. Ee, Japon bu kolonine geldi. Neyse bol şans diyelim. Şüpheli çaldı. Kullanma ya. Kullanmayın şu kartı. İnşallah o çok güçlü deste değildir. Galiba o. Böyle bu destede şey falan var. Bol haydut falan var sanırsam. İskeletler dolu ruh. Evet o. O deste. <laughs> Yapacak bir şey yok ya. Baksanıza. Ne ara çalı döndürdün mesela. Çalı hemen de kuleye gitmişse. O çalı hasarını yiyeceğiz ya. Adamda bir de var ya, topçu birliği var ha. Yapma ama ya. Görmezden geleceğiz. Yani bu maç ne yapabilirim? Çok anti. Bunun arkasına hemen iskelecileri atmam lazım. Karaprens gel şuraya. O kuleyi aldık garanti bence. <clears throat> Hemen ortadan mini Pekka. Tutar büyük ihtimal bunu. Üç taca yolumuz varmış. Aa evet, çok şanslıyız. İyi oyundu. Hızlı geçti. Ben de bunu beklemiyordum. Neyse son maçımıza geçelim ya. Arkadaşlar Mega Şövalye, Prens, Cadı, e, Mini Pekka, Okçular, Silahşör, Alev Topu, Domuz İncisi. Oo, deste gerçekten fantezi bir şeye benziyor. Hadi neyse deste oyuna geçelim. Arkadaşlar yaptım da bu deste ne? Hızlı bir şey yani değiştirelim. Cadıyı çıkaralım. Hızlı bir şey istiyorum. Yani. Top olsun. Top. Evet. Fazla da hızlı olmadı ama neyse son maçımıza geçelim. Opaita Online diye bir adam geldi. Bol şans diyelim. Arkadan okçuları bölmek güzeldir. Okçularla böyle hep evrim döner. Adam da bölüyor. Ya iksir golem ya X'e. İnşallah X'dir Allah'ım. O yüzden ya bazen hiçbir şey atmamak daha iyidir ya. Acaba ne oynuyor rakip? İksir golem oynuyor. Hızlıca basalım. Goblin şey atar büyük ihtimal. Ce- Gece cadısı attı. Çok mini pek basabiliriz. Prens hala kuleye vuruyor.
beş iksir sağladıydı az önce arkadaşlar. Arkadaşlar bu defansı yapalım. Mini, ay Mega Şövalye şimdi. Çok güzel. Adam galiba oyunu bilmiyor. Mega iskeletlere vursaydık. Neyse daha iyi oldu lan. Şimdi Mega Batır. Neyse şimdi onun arkasına Mega. Mega bıraktı kartları oturup çekti az önce. Şap şap. Neyse. Soldan prens baskı. Bu rakibi herhalde yakalarız diye umuyorum. Evet çok güzel vurduk. Kendime bravo diyorum. üç iksirden attı. Birinci basalım. Rakip de diyor acaba bu hangi desteği oldu hani. Arkadaşlar şu an kule aldık diye sevinmeyin yani. Rakip iksir golemi kullanıyor yani. Şerefsizin destesini kullanıyor. Neyse okçular bölelim. Ya adam hala basmadan biz önüne baskı yapalım. Evet. Keşke basmaz olaymışız. Rakip bizim mini Pekka'nın yarısı toplayacak. Kötü oldu bu bizim için. Evet fena geliyor. Ama Mega dediğin defans kartıdır arkadaşlar. Mega Şövalye'yi yani kurtarmasını bekliyorum. Umudum var. Hadi Mega. Kurtar bizi bu durumdan. Ya yakına prens basacağım. Şu an arkadaşlar galiba yakalandık. Hii. Eyvah eyvah, bu da ne? Yakalandık arkadaşlar. üç taç yedik. İnanamıyorum. Yani arkadaşlar. Ya sen ya bir de emoji atıyor ya. Kullandığı desteğe bak. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. İkide iki kazandık, iki kaybettik. Ben ne anladım şimdi? Neyse arkadaşlar yarın devam. Yani güzel yani güzel maçlardı ya, arda ardaydı. Yani kaybettik çoğunlukla sana. Yok iki maç kazandık, iki maç iyi oldu. Güzel geçti yani. Beklem bak beklemedik maçlar kazanıldı. Bence sardı. Yani yarın görüşürüz, hangi saatlerde bilmiyorum. İstediğim zaman atarım. Yani hoşça kalın, bay bay.